Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle <clears throat> beraber e, hamam böceğini nasıl e, hamam böceğiyle nasıl baş, baş edilir onu size göstereceğim arkadaşlar. E, arkadaşlar yap, yapmış olduğum videolar hepsi bilgi amaçlı. Bazıları komik. Genelde benim yaptığım e, videolar hepsi e, komiklik içeriyor arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eğiti, eğitici bir e, video hazırladık. Hazırladım daha doğrusu. Arkadaşlar, hamam böceği evinizde varsa ve bir türlü baş edemiyorsanız arkadaşlar. Arkadaşlar, yapmanız gereken iki şey var. Çok basit aslında. Size bunları göstereceğim arkadaşlar. Karbonat, bildiğimiz karbonat. dört beş tane karbonat ve pudra şekeri arkadaşlar. Pudra şekeri ile karbonat arkadaşlar, hepsini karıştırın. Hepsini karıştırın arkadaşlar, bu şekilde arkadaşlar. İyice, iyice karışması gerekiyor. Karışmazsa bunu belirteyim arkadaşlar özellikle. İyice karıştırmanız gerekiyor. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar, nerede hamam böceği çoksa bir kabın üstüne, e, ne bileyim bir kap olabilir, bir şey olabilir mesela, hani düz bir şeyin üstüne arkadaşlar bunu dökün. Maksat yere, yere döktüğünüz zaman bir, bir daha e, yıkamak zorunda kalıyorsunuz mesela. E, ne olmuş oluyor? Velhasıl e, yani yapmış olduğunuz çalışma hepsi boşu boşuna gidiyor. Onun için e, onu uzun süreli kullanmanız için arkadaşlar, kullanabilmeniz için arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Bir şeyin üstüne bırakıp o şekilde hamam, hamam böceklerinin gelmesini e, bekleyin. Hamam böcekleri arkadaşlar bunları yedikten sonra hamam böceğinden eser kalmayacak arkadaşlar. Bundan daha önceki e, daha önce bir tane daha video yapmıştım arkadaşlar. E, video biraz güzel olmamıştı. Daha doğrusu açıklayıcı olmamıştı. Ben bir tane daha video yapma kararı aldım. Sizler için e, faydalı olabilmek için arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, e, markete gidin arkadaşlar. Normal bizim bildiğimiz e, pudra şekeri arkadaşlar. Pudra şekeri unutmayın. Pudra şekeri arkadaşlar. Başka bir şey değil. Pudra şekeri. Ve arkadaşlar karbonat. Bizim bildiğimiz karbonat. Bu şekilde arkadaşlar. dört beş tane artık yani e, hamam böceği çoksa ona yani çoksa on tane alın. Bir tane pudra şekeri, şekeri alın yani. Kafidir yani. beş tane de olabilir, on tane olabilir. Yani aynı kıvamda olacak şekilde arkadaşlar. Ölçüleri aynı olsun. Arkadaşlar bu <clears throat> hamam böceği bunu yedikten sonra hamam böceği diye bir şey kalmayacak. Bundan yüzde yüz emin olabilirsiniz arkadaşlar. İnanmayanlar varsa arkadaşlar lütfen denesin ve lütfen e, videonun altındaki yorum kısmına açık e, şey yorum yorum tarafına yorum yorumunu yapsın.
Bunun haricinde arkadaşlar lütfen kanalımıza destek olun, abone olun, like atın ki videomuzu paylaşın ki e, daha çok video video yapabilelim. Çünkü e, fazla e, video yapamıyorum çünkü gelirim çok az YouTube'da. Çok az kazanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen abone olun. E, her zaman takip edin beni, videolarımı izleyin arkadaşlar. Beni e, takip ettiğiniz için, izlediğiniz için, like attığınız için, paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.